Ben... Ben galiba seni sikerim oğlum.
Furkan bu ne?
Domates. Karpuz, Diyarbakır karpuz.
Gelir, cercel geçer. Bir şıp kalır, o da Cemcel.
Düşmedi mi hala Cemre başına? Geçmedi.
Aynı anda yirmi beş tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda? Yani merak ettim.
Anam mal, orospu evladı.
Yeah, yeah, he's talking shit over there.
Olaf?
Yeah, I think he, I...
What the fuck are you saying? What are you saying?
Mehmet abi şimdi Almanya'da götten diye çikolata çıkmış. Türkiye'ye gelse gelip sana Mehmet abi götten verir misin diyeceğiz.
Ben de
Baş koydum ben seninle mutlu aşk yoluna, meşk yoluna. Bulurum kaftağına kaçsan da. Aşıklar anlar benim her halimi sevdiğim.
Dedine kafir babi, Halkı hoş babi, Her vedi kominabi, Halkı hoş babi.
Oh no, I hope I don't fall.
With no shoes or nothing. No shoes, country boy.
Chupi, mira. Venga, ahora tú, ahora tú, ¿vale? Venga. Venga, ya. Venga, hazlo. Hazlo, bien, ahí. Así, mira, es así, mira. Hazlo tú. Ah, <laughs> bien.
Will you open this?
Man, I'm doing my Christmas list, man.
Come on, man. Help me out.
Man, damn!
Thank you, man.
You ready? All right, she's ready. Now, if you're ready, everybody what's your
Monkey magic, monkey magic, monkey magic, monkey.
Oğlum ben bu kızı nasıl etkileyeceğim ya? Abi kıza sert davranacaksın, kötü davranacaksın yani, anladın mı? Laf falan sokacaksın öyle. Merhaba, ne haber? İyiyim ben de. Ananı sikerim seni. Hayır, sikerim ne?
Gece olukludur, gece olukludur.
On the spaceship, I'm a space again.
Oh man, I'm sorry. You go ahead.
Senin ben ananı amını sikim orospu çocuğu. Almışsın bir de Timo oynamayı bilmiyorsun orospu çocuğu. Ananı sikim Timo.
Oh, oh, he, he did?
Bizi çekemeyen besmele çeksin. Belki imana gelir.
Bebek yemiş nasıldı?
You bedroom now.